Varlık fonu biliyorsunuz benim karşı çıktığım, Türkiye'de asla olmaması gerektiğini söylediğim bir yapı. Ve bakanlık görevinden ayrılana kadar da izin vermediğim bir yapı. Yani çok istiyorlardı bir varlık fonu kuralım diye. Ben de itiraz ediyordum çünkü böyle bir yapı Türkiye ekonomisi için uygun değildir diyordum. Bu getirse getirse Türkiye'ye varlık değil yokluk getirir diyordum. Tam da korktuğum oldu. Varlık fonu kuruldu. Bir sürü borçlandırdılar o varlık fonunu. Çok kısa bir yasası vardır varlık fonunun. Der ki bu fon aklına geleni yapar, kimse de hesap soramaz. Varlık fonu budur yani. Sayıştay bile denetleyemez varlık fonunu çünkü yasası öyle çıktı. 2016'da yaz aylarında böyle alelacele onu meclisten geçirdiler. Ben artık ayrılmıştım. O gün bugündür de varlık fonu Türkiye'deki ekonomik sistemde, finansal sistemde büyük bir karanlık konudur. Bilinmez yani. Dolayısıyla hesap vermezler. Kimse denetleyemez. Öyle bir yapıdır orası.